Önceki bölümü çekmek için stüdyoya geldiğimde İlker Hoca Yılmaz Erdoğan'ın yeni şiir klibini izledin mi diye sordu. İzlemedim deyince de bence bir bak dedi. Fakat şiir konusunda önerisini dikkate alacağım son insan yani kendisi. Çünkü hatırlarsanız bana şiirden nefret ettiğini söylemişti. Neyse çıktım buradan, döndüm eve. Baktım bir sürü insan bu klibi atıyor bana. Bir tıkladım, video trendlere girmiş, iki yüz bin kişi izlemiş. Yorumlarda gözyaşları sel olmuş, herkes birbirine sarılıp ağlıyor falan. Ne yapayım, izledim ben de. İzledim ve bu bölümü kötü şiir üstüne yapmaya karar verdim. Bana şiirden nefret eden bir adamla bile empati kurdurabildiği için Yılmaz Erdoğan'a teşekkür ederim. Ben bir içimdekileri dökeyim, sonra İlker Hoca'nın şiir konusundaki güncel görüşlerini de alacağım ama bilmeyenler için konuyu bir özetleyeyim önce. Yılmaz Erdoğan bir şiir yazmış. Sonra da yanına ünlü model Didem Soydan'ı da alıp şiire bir de klip çekmiş. Şair çıplak ayaklarıyla ve renk renk sporcu atletleriyle ıssız yerlerde dolaşırken arkada onu buğulu seslendirmesini dinliyoruz falan. Şimdi cümle cümle bakalım istiyorum şiire. Bu arada şiirin ismi Keşke Gelsen. Gerçekten çok yaratıcı bir isim. Şiirde geçen bazı sözcükler de şunlar. Kafiye, sanat, tabiat, yalnızlık, kalabalık, çığlık, kuru yaprak, gül kokusu. Şu çiçek böcek güzellemesiyle başlayacak olursak şair diyor ki: keşke gelsen, her neredeysen. İtimat sektöründe yaralı, ceylanlardan oluşan bir tabiat alanı. Sanat ki tabiatın arta kalanı. Doğa sevgisinden mi bahsediyoruz? Emin ol bende de var. Hatta geçen yazın yarısını ormanda geçirmiş bir dağ keçisiyim ben. Ama gidip de çiçeğe böceğe şiir yazmam. Neden biliyor musun? Edebiyat dediğin şey tokatlamalı seni. Sarsıp kendine getirmeli. Sana masal anlatmak yerine ayna tutmalı. Misal Latife Tekin Man West City adında bir roman yazdı. Başkaları doğa güzellemesi yaparken o şöyle seslenmişti romanında. Bahara, açan çiçeklere. Çocuklar çöp karıştıran ana babalarının yolunu gözlerken sen ne yaptın çiçekler açmaktan başka? Aklımızla oynanmasına göz yumup gidiyorsun demek ki. Kuşlarını da kelebeklerini de al da git o zaman. Doğanın kendi kayıtsız gerçekliği bu işte. Onu övmemize ya da farklı anlamlar yüklememize ihtiyaç duymayan. Dolayısıyla şiirdeki bu sanat ki tabiat tarzı benzetmeler kadınlar çiçektir gibi bir klişe. Romantikler yağmurda kahve demlerken başkaları üşüyüp ıslanır. Onlar için doğa sevgisi yazlıklarındaki yirmi metrekare bahçeleri, başkaları için hayatta kalma savaşı. Parazit filminde bu tezat çok iyi işlenmişti. İzlemediysen bakmanı öneririm. Devam edelim.
Yalnızlığıma perdedir Futbol T V ve ekranlardaki çığlık sistemi. İçeride kimse yok. Bakma sen, Habertürk açık oturum. Bir kulağımda memleket sesleri. Habertürk izleyerek memleketten sesler duyabileceğini düşünen şair burada gerçeküstü bir yorum yapmış. Devam ediyorum. Dokunmanın infilak ettiği sevmelerde terli söyleşmeler arasında çok sık senin benim olmanı çok seviyorum diye tercüme edilen, sonra kuru yaprak kelimelerle tükenen. Dokunmanın infilakı şey herhalde, yataktasın dokunuyorsun birine, orası patlıyor böyle falan. Bilmiyorum, hakikaten anlamadım. Terli söyleşmeler sevişirken muhabbet etmek gibi bir şey sanırım. Senin benim olmanı çok seviyorum cümlesi ise bayağı egosantrik. Çünkü insan mülkiyet değildir arkadaşlar. Sahiplenmeyin, değiştirmeyin, ayarlarıyla oynamayın. Başta nasıl sevdiyseniz öyle bırakın. Bunu biraz daha açmak istiyorum. Ulus Baker şöyle tanımlamıştı aşkı. Hayranlık bir dikkat celbidir. Hissederiz ki karada yürüyemeyen o yengeç, kıyıda çırpınan bir balık kendi dünyasında suda müthiş bir zarafetle yüzmekteydi. Her aşkın başlangıcı işte böyle bir başka dünyanın zarafeti algısıdır diyor. Yani özünde yaptığımız şey şu. Biz bir başkasının kendi dünyasına mest oluyoruz ama zamanla sahip olma güdüsüyle onu kendi dünyasından kopartıyoruz. Sonra ne oluyor? Aslında tüm haşmetiyle suda yüzen bir balığı karaya çıkarttığımız için çırpınıyor diye ona kızmaya başlıyoruz. O yüzden senin benim olmanı çok seviyorum yerine karşılıklı olarak şunu desek daha iyi olmaz mı? Senin kendin olmanı ve kendi dünyanda bana da soluklanabileceğim bir alan açıp beni kendine katabilmeni seviyorum gibi. Anlatabiliyorum değil mi? Şiire dönecek olursak bu kısmını hiç anlamadım. İyice şarkı sözüne benzemiş. Belki de şairin çok da meşru olmayan kendi kendine bir rap, hafif meşrep, gül kokulu ama kelime süsünden mürekkep. Şimdi buradaki amaç ard arda dizilmiş tekerleme gibi sözcüklerin sadece kulağa hoş gelmesi ise Demet Akalın bunu zaten yapıyor yani bu müzikte. Bunun için şiir yazmaya gerek yok. Çünkü bunun bir tık üstü şöyle bir şey.
Esrik gidişlerde eprimiş bir sarkaçtı kösnüllüm.
Sonunda da demiş ki, keşke gelsen de sustursan bu kafayı, her neredeysen. İnsanın içindeki boşluk bir başkasıyla dolmuyor Yılmaz Bey. Hatta bana sorarsanız insanın içindeki boşluk hiçbir şeyle dolmuyor. Bunu hayatın anlamı ne diye binlerce kilometre dolanıp Eli boş dönen biri olarak söylüyorum. Eve dönünce anladım ben hayatın bir anlamı olmadığını ve anlamın da bu olduğunu. Bunu ne bir nihilist ne de bir pesimist olarak söylüyorum. Hiçbir bok değilim ben. Sadece akıştayım artık. Ve aşktan varoluşumu onunla tamamlayacak kadar medet ummadığım için şiiriniz bana hitap etmedi. Dolayısıyla birçok kişinin bayıldığı bu şiir aslında nasıl bir şiir biliyor musun? Bu hastane koridorlarındaki beyaz ışık gibi bir şiir. Bu Nişantaşı'nda gittiğin lüks bir kafenin masasındaki plastik çiçek gibi bir şiir. Çay siparişi verdiğinde gelen sallama çay bu. Ya da içine şeker yerine atılan tatlandırıcılar gibi. Ve bu yapaylık işte bugün bazılarının şiirden nefret etme sebebi. O yüzden şiiri kim yazsın biliyor musun? Yağmuru izleyenler değil, elini ateşe sokanlar yazsın. Gerektiğinde felaketlere de hayranlık duyanlar, kendisiyle yüzleşmekten korkmayanlar yazsın. Geceleri kabus görenler, uyuyamayanlar, inleyenler yazsın. Babasının sevmediği kız çocukları, annelerini sevmeyen erkek çocukları yazsın. Süslü, romantik cümleleri değil, gerçek aşkı görelim cümlelerinde. İlla umudu diriltmek istiyorlarsa da önce nerede olduğumuzu anlatsınlar bize. Yılmaz Erdoğan'ın filmlerini çok severim. Hatta yazdığı ve beğendiğim birçok şiiri de var ama bu şiir olmamış işte, ne diyeyim yani. Elbette beğeni göreceli bir şey ve okunma oranının zaten süründüğü bir toplumda amacım şairleri yermek değil ama vasatı yüceltirken iyileri ıskalıyoruz. Son birkaç yıldır okuduğum on şiirden dokuzu biraz vakit kaybı gibi geliyor bana. Yani ne bileyim Rilke'nin, Rimbaud'un, Baudelaire'in zaten esamesi okunmuyor artık ama belli ki İsmet Özel, Ece Ayhan, Ahmet Erhan ya da Şükrü Erbaş derinliğinde şairler de çıkmayacak artık. Bölümlerin sonunda koyabilmek için define arar gibi arıyorum şiirleri. İyisine ulaşmak artık o kadar güçleşti yani. Peki çok güzel aşk şiirleri yok mu? Var tabii ki. Mayakovski mesela şöyle ilan ediyordu aşkını. Sıran geldi deseler günün birinde, savaşa itseler beni, vurulsam kan değil adın fışkırır yırtık dudaklarımdan. Benim sevdiğim tarz bu işte. Ya da Aysel git başımdan. Bir aşk şiiri değil mi sence? Bir nedeni yok, yalnızca öptüm var Küçük İskender'den. Orada da aşkı ve derinliği aynı anda hissedebiliyorsun. Var işte yani, oluyor aslında azıcık uğraşınca. Siz de sevişirken terli söyleşmeler yapıyor musunuz?
Terli söyleşmeler.
Tabii.
Hem sevişip hem söyleşmek zor olur. Belli bir yaştan sonra sadece sevişmek bile zor zaten. <laughs>
Ben normalde de ketum bir adamım. O yüzden hiç bulaşmıyorum o şeye. Hakikaten bu şiiri nasıl yorumluyorsunuz? Yani bu bölüm bazında benim söylediklerimle ilgili de karşı bir düşünceniz varsa ki mutlaka vardır.
Lirik şiir bu abi. Şey, bu hep vardır aslında. Dünyada da var işte. Aslında benim sevmediğim tür bu, evet. O geçen sefer seninle konuşmuştuk ya. Lirik yani şey, romantik. Kendisiyle dalga geçmeyen bir şey bana çok hitap etmiyor. Özellikle mesela bu okuduğunda çok kendini ciddiye alan bir adam var ya. Tamamen güzel olmaya adanmış bir şey Çiçek getirmek gibi yani aslında çiçek çok güzel bir şeydir. Niye güzeldir? Bilinmiyor yani. Bir şey çok güzel olunca da şüpheyle bakmak lazım gibi geliyor bana. Şimdi güzel söz söyleme sanatı da çok güzel konuşan birisi bazen yanıltıcı olabilir, onu diyorum.
Gayet anladım. Peki e, gene de şöyle bir eleştiri yapılabilir yani. Şiir sevmiyorum derken belki de yeterince şiire göz atmamış, onları taramamış olabilir misin?
Ama yani bir şeyden hoşlanmıyorum demek için bütün dünyadaki <laughs> şiirleri okumak da gerekmiyor sonuçta. Ön yargı bu ama ön yargılar zaman kazandırır tabii. Yani dünyada her şeyle ilgilenmemizi bekleyemezler. Orhan Veli'yi severim. Hikayeci gibi geliyor bana yani anlattığı şeyler biraz da dalgacı ya. Bir mizah da var içinde. O tür şiir daha çok hoşuma gidiyor. Ben Bukowski'yi çok şiirsel bulurum ki zaten şair ya.
İlla bir sürü metafora benzetmeye, şiirsel, tiyatral ve okumaya gerek yok.
Evet. Yani eksiltme metodu da var. Hani <laughs> sadece Yılmaz Erdoğan'ınki gibi ekleyerek değil de çıkararak da yapabilirsin. Mesela o çok hoşuma gider. Ne söylemediğin daha önemli yani.
Oruç Aruoba okudunuz mu hiç?
Okudum.
O da biraz şiirsel bir yazar değil mi?
O da şiir gibi, şiir gibi felsefe yapanlardan, evet. Çok severim onu. Ama o da işte eksilterek hep. Yani hep eksiktir ya Oruç Aruoba. Ben süsten nefret ederim. Süslü.
Hı hı. Daha yalın, gerçek, sade.
Evet. Yani mesela mimaride de o vardır ya, süslü bina hani böyle <laughs> yaldızlar falan. Hani ben Bauhaus ekolüyüm aslında. Form follows function, yani bir şey formu fonksiyonunu izlemelidir. Mesela en sevdiğim e, noktalama işaretini tahmin edebilirsin.
Soru işareti mi?
Üç nokta. <laughs> Hatta biraz fazla kullanıyorum galiba.
Üç nokta niye? Yani
Bırakıyorsun yani bir şeyi söylemeyip üç nokta koyup onu bırakıyorsun ya, o eksiltme yapıyorsun aslında. <laughs> Çok severim üç noktayı.
evet, söylememeyi tercih ediyorsun yani. Gelelim bölümün sesli kitap önerisine. Madem öyle, Latife Tekin'den Manves City. Yazar gecekonduları evi sayıklayan yapılar olarak tanımladığı bu romanında bize yoksullaşan insanları, kirlenen dereleri ve acımasız holdingleri anlatıyor. Ama işte neyi seviyorum biliyor musun? Bunu yaparken ne kurban ne de kahraman, bir kurtarıcı rolüne bürünüyor. Hayatın şiddetine edebiyatın şiddetiyle yanıt vermek bu işte. Şatafatsız bir dil, distopik bir kara hikaye. Başrolünde kimler var? İşçiler, deliler, göçebeler, yani sürüklenenler. Neden peki? Niye sürüklenir insan? Çünkü gene kitaptan, nerede boşluk açılsa oraya savrulup gider, ağırlığını kaybeden insan.
Dört on iki çalışıyoruz bu hafta. Sipariş yağmış. Depolar boş. Nefes alamıyoruz. Cumartesi pazar da çağırdılar. Baharı minibüs camından kokladım bu sene. Yolun iki kıyısında hatıralar açmış gibi. Bilmiyorum hayalinde yaşatıyor musun?
Bu hafta Kadıköy'deki bir sahafta otuz iki sayfalık olağanüstü bir kitapla karşılaştım. Oruç Aruoba'nın yıllar önce kızına yazdığı bir mektup bu. Kitaplaştırılması iki bin on üçte olmuş ama böyle bin baskılık özel bir seriyle çıktığı için hemen tükenmiş tabii, artık hiçbir yerde yok. Geçen sene kaybettiğimiz Oruç Aruoba neredeyse bütün kitaplarını okuduğum bir yazardı ama ne yalan söyleyeyim bu mektuptan haberim bile yoktu. Yazar intihara meylettiği bir gece kızı Filiz'e yazmış bu mektubu. Filiz o zaman küçük tabii ama babası istiyor ki kızı yıllar sonra okusun bu mektubu ve hatırlasın, tanısın onu. Kitabın ismi de Filiz'in tersten yazılışı, Zilif. İtiraf ve yüzleşme dolu bu mektuptan bir kısmı okumak ve bu bölümü bu şekilde kapatmak istiyorum. Yazar neyse ki intiharı becerememiş o gece. Ama görünen o ki ölüm gibi bir şey olmuş gerçekten, kimse ölmese de. Sevgili kızım, zorlukla yazıyorum. Elim rahatsız, titriyor. Onun için yazım çarpık çurpuk oluyor, kusura bakma. Anımsıyorsundur, senin için benim kızım insan olacak demiştim. Sen benim bu sözümü o anda beynine kazımış ama yüzüme de hayretle bakmıştın. Yüzümde bir hüzün, bir üzüntü görmüştün. Şaşırmıştın, pek bir anlam verememiştim buna. Sen buluşabildiğimiz ender günlerden birinde bana gelmiştin. Yaz başıydı. Ben bahçede oturmuş rakı içiyordum. Sen de galiba mutluluktan koşuşturup duruyordun. Sana yarı şakayla hadi bakalım bana erik getir demiştim. Koşup gitmiştin. Bahçede bir erik ağacının olduğunu biliyordun. Epey sonra kan ter içinde geri gelmiştin. Elinde manavdan harçlığının son kuruşuna kadar vererek aldığın eriklerle. Ağaçta erik yoktu ama baban senden erik istemişti. İşte seni insan yapan da buydu. Artık bu yaşa geldiğine göre öğrenmişsindir. Öyle insanlar var ki babaları onlardan erik istese gidip şöyle bir bakıp ağaçta erik yok diyebilirler. Ama sen bütün erikler Kaf Dağı'nın ardında olsaydı da Zümrüdü Anka kuşu bulup sırtına biner yola koyulurdun. Aslında yalın bir şeydi bu senin için. Öyle büyük sözcükler falan gerektirmeyecek, hatta hiçbir şey söylemeyi gerektirmeyecek kadar yalın bir şey. Baban senden erik istemişti, o kadar. Sana şimdi o kadar çok şey söylemek istiyorum ki hiçbirini doğru dürüst söyleyemiyorum. Kusura bakma, yazım da gittikçe bozuluyor. Yıllar sonra sen büyük bir insan olduğunda eline geçecek bu küçük defter, babanla ilgili uçucu birer anı olarak kalmış bazı olayları benim gözümden görebil diye. Gene de çok garibime gidiyor sana büyük bir insana söylenecek sözlerle yazmak. Ama kendimi Ama kendimi zorluyorum. Seni o yaşında görmeye, sana öyle bak yazmaya. Biraz önce dışarı çıktım, yürüdüm, denize baktım. Pek hüzün vermedi bana artık çıkıp gideceğim bu dünya. Bu dünya pek bir şey vermedi bana. Hoş, hoş ben de ona pek bir şey vermedim ya. Ama başlangıçta öyle değildi. Gençliğimde ben de coşkuyla, tutkuyla atılmıştım hayata. Anneni sevmiş, işimde de anneni sevmiş, anneni sevmiş, işimde de başarılı olmak istemiştim. Sonra biliyorsun, siktir ne oluyor lan? Çok acayip bir şey.
O çok etkili ya. Evet, etkileyici.
Çok saçma. Sonra biliyorsun işimi de anneni de kaybettim. Her şeyimi. Coşku, tutku dedim. Bu duygularla şunu isteyerek giriştim hayata. Tanınmak, insanların hele yakınlarımın beni tanıması, yaptıklarımı görmeleri, ne yaptığımı anlamaları. Bak sevmesi saymaları demiyorum. Amacım da birçoklarının yaptığı gibi hak etmediği bir sevgi bulmak, layık olmadığı bir saygı görmek değildi. Beni ben olarak tanısınlar, bilsinler istiyordum. Ama beni tanımalarını en çok istediğim insanlar, beni en çok yanlış anlayan insanlar oldular. Bak sakın sen de yanlış anlama, sızlanıyor değilim, hiçbir şeyden yakınmıyorum. Davacı değilim dünyadan. Bunları yalnız senin için şimdi sana yazıyorum. Başka kimseye söyleyecek sözüm yok. İşte hep buydu olan. Annen beni gerçekten sevdi biliyorum ama neydi bu sevgi? Onun yalnızca daha önceden edinmiş olduğu bakış biçimlerine verdiği adtı. Beni hep ya yanlış anladı ya da hiç anlamadı. Beni hiçbir zaman sahiden ben olarak görmedi ki. O zaman kimdi annenin sevdiği? Bende ben olmayan birini, hatta bir şeyleri sevdi. Sonra beklediklerini bulamadıkça duyguları nefrete dönüşmeye başladığı zaman da ne yazık ki gene ben değildim nefret ettiği kişi. Beni tanıyarak, bilerek, görerek sahiden ben olan benden nefret etseydi inan buna bile sevinirdim. Ama öyle olmadı diye yazmış Oruç Aruoba. Kızına yazdığı mektupta intihara meylettiği gece.